Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Excel kullanarak nasıl Q R kod oluşturabileceğinizi göstereceğim. Q R kodlar günlük yaşamınızda ve iş dünyasında oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ürünlerin tanıtımından tedarik zinciri yönetimine kadar birçok iş sürecini optimize etmek için kullanılır. Aynı zamanda kişisel kullanımda iş kartlarından dijital menülere ve diğer eğitim materyallerine kadar birçok alanda pratik ve hızlı bir çözüm sunarlar. Q R kodlar bilgiye hızlı erişim sağlama, izleme ve izlenme, kişiselleştirme ve daha fazlası gibi avantajlar sunar. Bu da onları günümüzün teknoloji dolu dünyasında vazgeçilmez bir araç haline getirir. Excel ile karekod oluşturmak hızlı ve basit bir işlemdir. Özel bir yazılıma veya teknik becerilere ihtiyaç duymazsınız. Bu videoda sizlere Excel'de Q R kodların nasıl oluşturulduğunu adım adım göstermiş olacağım. İlk olarak giriş sekmesinde bulunan eklentiler aracına gelelim. Eklenti edinin diyorum. Açılan pencerede birçok eklenti bulunmaktadır. Biz ara kısmına Q R yazıyoruz ve Q R kodları ile ilgili eklentili seçeneklerini görüyoruz. Q R Office eklentisine gelip ekle diyorum. Burada devam diyoruz. Şimdi artık kare kodumuzu oluşturmak için bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Açılan pencerede ilk olarak karşımıza Q R kodun yönlendirileceği bir bağlantı kutucuğu çıkıyor. Buraya biz YouTube kanalımızın linkini yapıştıracağız. Bunun için internet sayfamıza geliyoruz. Linki kopyalıyoruz. Daha sonra kutucuğa gelip C T R L V ile linki yapıştırıyoruz. Options kısmına geldiğimizde mevcut seçimler bulunuyor. Dilerseniz bu seçimleri değiştirebilirsiniz. Normalde Q R kod zemin beyaz ve rengi de siyah olur. Ama dilerseniz konseptinize göre bu renkleri değiştirebilirsiniz. İlk olarak temel renkleri kullanalım. Alt tarafa geldiğimizde kare kodun boyutunu belirleyebileceğiniz bir alan mevcut. Bu şekilde artırıp boyutunu azaltabilirsiniz. Alt tarafta Error Correction, hata düzeltme oranlarını da buradan değiştirebilirsiniz. Şimdi artık Insert diyoruz. Böylelikle kare kodumuzu oluşturmuş oluyoruz. Şimdi Q R kodumuzu biz, bizi YouTube kanalımıza yönlendirecek telefondan Q R kodunu okutuyorum. Ekranın açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda bizi YouTube kanalına yönlendirmiş oldu. Şimdi az önce belirttiğim ayarlarda bazı düzenlemeler yapalım ve aradaki farklılıkları görelim. İlk olarak farklı bir renk seçiyorum. Renk seçimimi tamamladıktan sonra boyutu ve error correction ayarlarında farklılıklar yapıyorum.
Şimdi Excel sayfamızda farklı bir hücreye tıklayalım. Ardından yine Insert diyorum. Ve gördüğünüz gibi renk ve boyut belirttiğimiz ayarlara göre değişmiş oldu. Yine bu kodu okutarak YouTube sayfamız açılmış olacak. Sizler de izlerken bunu deneyebilirsiniz. Sonuç olarak Excel ile Q R kod oluşturmak herkesin kullanabileceği güçlü bir araçtır. Karekodlar bilgileri hızlıca paylaşmanın ve saklamanın harika bir yoludur. Excel bu işlemi kolayca yapabilmeniz için güçlü bir araçtır. Özellikle işletmeler, web siteleri, iletişim bilgileri ve daha fazlasını içeren Q R kodlarını kullanarak müşteri, müşterilerinizle etkileşimde bulunabilirsiniz. Excel kullanarak Q R kodları oluşturmak bu işlemi çok daha erişilebilir ve kişiselleştirilebilir hale getirir. Aynı zamanda çeşitli bilgileri tek bir kod altında saklama ve paylaşma kolaylığı da sunar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.